Bismillah ya anne ya. Ödümü kopardın.
Oğlum iyi misin?
Anne gece gece zebellah gibi çıkıyorsun orada bekliyorsun. Aklım çıktı ya korkudan.
Ne bu halin? Her yerin çamur olmuş. Bahçeye mi daldınız?
Ha anne. Eriye daldık bu yaşta. Ne eriği ne bahçesi anneciğim. Yürüyordum. Düştüm işte. Neyse ya. Anneciğim. Ya hadi bir çekil de gideyim uyuyayım bak uyku akıyor paçalarımdan ya.
Annem kurban olurum. Sana bir kız buldum. Akça pakça pek de iyice.
Yapma ya. Bak sen. Başka?
Evleneceksin işte oğlum. Başka ne? Evlen de düzelt hayatını.
Ha anne tamam. Yarın da gider isteriz hatta. Ben de adam olurum ha.
Sen ne biçim bir adamsın ya? Sen böyle bir şeye nasıl kendi başına karar verirsin?
Lan sen beni korumak için o adamı öldürdün. Bunun için de ben senin hapise girmene izin veremem. Tamam mı?
Bak Derya, sakin olacaksın tamam mı? Mantıklı davranacağız. Ben senin hep yanında olacağım. Gidelim karakola. Tamam mı kuzum? Bak ben seni kollayacağım. Senin durumun meşru savunmaya çok müsait.
Kardeşimin üzerine yemin ederim Emir. Eğer polise beni ihbar edersen kendimi öldürürüm. Şimdi yapamazsam mutlaka gelir haberi. O zaman anlarsın belki bu dünyanın adalet olmadığını.
Arkadaşlar bir cesetten bahsediyoruz ya. Derya sen kaç kişiyi uçuruma sürüklediğinin farkında mısın şu an? Bir cesedi gizli gizli gömmek demek ne demek? Bu nasıl bir toplu delilik arkadaşlar? Biraz hukuka, adalete, biraz bana lütfen güvenin. Lütfen.
Lan babam kendini ipe çekti. Ne yaptı senin adalet? Ha? Annem aklını oynattı. Neredeydi senin adalet? Suçlular dışarıda gezinmiyor mu? Ha? Sen bunun peşine düştün de ne oldu? Buldun mu suçluları? Adaletmiş.
Yazık lan.
Herkesin bildiği şeyi ispatlayamadınız be. Güçlüler bir şeye karar verirlerse küçük insanlara halt etmek düşer abi. Burada da hayatı kayacak olan Derya.
Derya adam öldürerek haklıyken haksız konuma düştü. Tamam mı? Bu böyle. Adamı şikayet
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.